Cümleten selamünaleyküm, yeni bir videodan da herkese merhaba. Bugün üzüm bağlarımızdayız. Bağlarımıza 16'lı ızgara çekiyoruz. Budak öncesi garıkları yerin içini otlardan temizlemek için, yeri düzleştirmek için, çubuk çekerken bize rahatlık olması için bugün ızgara çekiyoruz bağlarımıza. Toprakta güzel bir tav var şu an. Burası şu an ikinci kat. İki kat geçtim mi yeterli oluyor. Burası da bir kat yapıldı. Oraya da ikinci katı gideceğiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir işçilik oluyor. Bağımızın burasını dönmek için kullanıyoruz. Burada komşumuzun duvarı var. Şimdi buraya ikinci katı gideceğim. Burası tek kat yapıldı.
Seri 1 1500 devir bu için gayet iyi. Budak yaptığımız zaman çubukları biz parçalamıyoruz. Pullukla bağın dışına çıkarıyoruz. Çekerken yerin düz olması hem budağı yaparken hem de çubuğu çekerken bizim için bir kolaylık. Birkaç hafta önce bağımıza tekli patlatma çekmiştik. Şimdi saç çekmediğimiz gara geçince göstereceğim. Yer yamuk oluyor. Bu şekilde çift kat saç çektiğimiz zaman yeri düzlüyoruz. Şimdi garığımızın sonuna geldik. Şimdi size iş çekilmeyen yeri göstereyim. Buraya iki kat çektik, görüyorsunuz. Yerin içi dümdüz oldu. Burası da çekilmeyen yer. Patlatma çektiğimiz için buraya birkaç hafta önce ister istemez yerin içi meyilli oluyor. Buraya iki kat saç çektik mi gayet güzel bir işçilik oluyor bizim için. Aslında bakarsanız birinci katta bile çok güzel bir işlem oluyor. Biz bunu iki kat yaparak daha da güzel olmasını istiyoruz. Bu yüzden her garıktan iki kere geçiyoruz. Bir böyle bir de ters yönden.
Şimdi bu garın ikinci katını telefonu elimde sizlere sadece ekipmanı göstererek bir de çekim alayım. Orada videoya devam edelim. Bir de şöyle traktörden inip göstereyim. Şu an bir yandan da bağlarımızın şöyle geçen senenin bağlı olduğu çubuklar var, onları kesiyoruz. Toprağımız düzlüyoruz saç çekerek gördüğünüz gibi. Kestiğimiz çubukları ortaya yığıyoruz. Yığdıktan sonra pullukla bağın dışına çekiyoruz. Çekilmemiş yer böyle şu an. Burası da ikinci kat saç çekilmiş yer. Ortalardan gidiyorum. Sacın arkalarını da kapattım. Şu ön tarafları da düzledim ki çok batmasın. Zaten ön taraflar şu en çaprazdaydı. En çaprazda olduğu zaman saç iyice batıyor yere. Battığı zaman da sağa sola böyle çekildikten sonra baktığınızda bir sağa gitmiş bir sola gitmiş. Sürekli kayıyordu. Bunu düzelttim. Bu sorunun önüne geçtik. Evet, saç çekme bu şekilde. Bundan sonra artık bağın budağı var. Zeytinliklere de çektik sacı. Yalnız zeytinliklerde saç çekerken video çekemiyorum. Dalların altında Hem çekim kalitesi iyi olmaz, hem de benim için çok zor olur. Evet, bu videomuz böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, tarımla kalın. Artık bana sıradaki videosu budak videosu olur. Görüşmek üzere.